Abone ol.
Burayı savunmamız lazım. Bu köprüyü savunacağız sanırım. Lan itiyor bunlar. Ha bunlar şeyimiz. Neydi bu? Offline oyuncu. Offline oyuncu diyorum. Şey NPC bu. NPC. Bot bunlar, bot. Lan kaybettik burayı. Ha şimdi burayı savunmamız lazım. Biz neyi savunuyoruz, bu ne ya? Yani burayı çok güzel bir şekilde savunacağım. Lan ne ara geldi lan bunlar? Dur bir dakika, onları alabilirim. Sakin olmam lazım ilk önce. Bak, alıyorlar burayı. Götüne kodum. Uf fena vurdum. Bak bak bak, şerefsize bak. Bak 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 okçu, bak bak bak. Ağzına tükürdüm. İki vuruşla aldım okçuyu. Bak mükemmel savaşıyorum. Ağzına sıçtıklarım. Allah ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Vuracağım bir tane şimdi bunun kafasına. Dur bir dakika. Ağzına tükür. Bak aldım birini. Onu da alacağım şimdi. Yes. Mükemmelim. Şunu da al, arkadan vur. Tamam. Ne oluyor lan? Gıdım kaldı ya. Bak bak kılıç ustasıyım ben. Kılıç ustasıyım. Kendime güveniyorum. Bu düşman bak bak bak. Ağzına tüküreceğim onun. Vursun kafasına. İndireceğim onu. Götüne kodum. Bak çok az canı kaldı. Bir vuruşluk. Yeah işte bu. Mükemmelim. Bak orada biri var. Orada biri var. Götüne kodum. 43 canım kaldı. 43 canım kaldı. Dur bir dakika, bak tekme atmaya çalışıyor. Ağzına bak, uçan tekme atmaya çalışıyor bana. Keriz. Çok iyi savunuyoruz bence. Bak bak arkasından vuracağım ona. Ağzına tükürdüm. Ah aldık onu, aldık onu. Bak bizden çok fena korkuyorlar şu anda. Lan mızraklı geldi bak. Bak bak bak. Tek atacağım. 54 canım kaldı. Bak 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 bak. Ağzına sıçtım. Yeah. İşte bu, işte bak oradan da saldırıyorlar. Her yerden geliyorlar. Gel buraya. Ağzına tükürdüm. Dur dur kalkana. Yes iyi korudum. Lan atlı gel. Yeah. Kellesini aldım. Kellesini aldım. Çok fena saldırıyorlar. Ağzına tükürdüm. Lan dur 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 dur. Sen çok zor durumdayım ama olsun. Hepsini öldüreceğim. Bak burada atlı sesleri geliyor. Burada aa bak atlı. Atlı gelmiş. Deve, deve lan bu. O deve benim olacak. Lan dur dur dur. Bak o deveyi alacağım şimdi. O deveyi alacağım. O deveyi alacağım. Lan lan deve gidiyor. Bak bak okçuya bak, uzaktan ok atıyor. Beni görmedi keriz şimdi ağzına sıç. Alacağım o okçuyu, alacağım o okçuyu. Dur bir dakika. Lan ikisi birden saldırıyor. Lan dur lan dur. Dur lan 3 oldu. Bak gıdım var, hala yenemediler bizi. Çünkü benden korkuyorlar. Bak buradan geliyor, bak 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 nasıl geliyor, bak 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 ağzına. Lan bunun kılıcı yok bu arada. Bak tek atacağım bunu. Lan lan çok hızlı bu. Al onu, vursun kafasına bir tane. Ağzına sıçtım. Bacağını kopardım, mükemmelim. Buraya tuzak mı kursam acaba? Bak şuraya tuzak kuracağım şimdi. İlk önce şunları bir temizleyelim. Öldürdüm. Lan bölgeyi kaybettik. Bölgeyi kaybettik. Lan şunu durdurmamız lazım. Durdurmamız lazım. Bak bak bak. Ağzına sıçtım. Bu zaten kılıçsız, bunu alırım ben. Lan lan lan. Dur. Aha öldürdük onu. Dur şunu alayım ben. Ağzına sıçtım. Geber.
Bak korktu benden. Çok fena korktu. Bak aa, geliyor. Ağzına, ye. Lan birini de al. Bu arabayı ben durduracağım şimdi bakın. Buraya ayı kapanı koyacağım. Hepsi düşecek tuzağıma kerizlerin. Lan bizim adam düştü. Aa bak. Lan düşürdüm düşürdüm. Ye işte bu. Mükemmel tuzak. Aa, şunları, botları öldürebiliyor musunuz? Bunları öldürelim biz. Tamam, bütün botlar öldü, mükemmel. Bak şunun tepeye çıkacağım. Bunu daha ettiremeyecek. Oğlum bizimkilere bak, pirana gibi hepsinin içinden geçiyor ya. Lan ok atıyor bak, uzaktan ok atıyor biri. Ağzını vuracağım onun ağzına şimdi. Lan benim kalkan nerede? Benim kalkan gitmiş. Ağzına sıçtı. Kalkan olmasa da ben yenerim bunu. Vur ağzına. Lan adama bak ne kadar hızlı gidiyor. Lan ayı kapanı koymuşlar. Gel buraya, gel buraya. Bak bak öldüreceğim onu şimdi. Kafasını keseceğim. Karpuz gibi böleceğim onu. Hadi hadi olacak lan. Aa, öldü bu. Gel buraya, ağzına tükürdüm. Yes, aldım onu. Lan bak arkadan geliyor bir de. Lan lan. Benim taktik yapmam lazım. Ayı kapanı taktiği her zamanki gibi. Bakın şimdi. Bak burada zaten bir tane var. Bence burada görmezler. Ayı kapanı bence... Aa, tamam, bozulmadı bozulmadı, sorun yok. Lan bunlar ne ara arkadan geliyor ya? Tamam ölmemiş ölmemiş ölmemiş. Tamam aldık onu. Lan deveyle ayı kapanına bastı keriz. Gel buraya. Gel buraya, onu aha bak kavuşturdum onu. Sen de gel buraya. Dur gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Bak, kaç biraz kaç biraz, 29 canım kaldı. Şunları tamam aldık onu. Lan bu botlar yeniden gelmiş ya. Ağzını sıçtımın. Öldürün şu botu. Tamam botlar gitti, botlar gitti. Bak bunlar arkadan geliyorlar. Dur bir dakika lan, kaç kişi lan bunlar? Lan tek başıma ama yenebilirim. Lan şunları öldürün, şunları öldürün. Kodumun botu geber. Bak botu alıyorum, bakın bakın. Tam bot indi, bot indi. Bak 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 bak. Ağzına sıçtım. Ya, tam öldü, öldü. Bak saldırıyorlar bizim adamlara. Ya, yanacak şimdi, yanacak şimdi. Yandıracağım onu. Gel buraya, gel buraya. Onu işim lan, balyozla vuruyor kafama ya. Bak bak. 3 kişi dalıyoruz ona. Aa, çok kolaydı, çok kolaydı. Bak bunlar hep bu taraftan geliyor. Gel buraya, indireceğim onu. Katana almış. Bu, aynen bu katana sanırım. Lan gel buraya, gel buraya. Dur okçuyu alacağım, onu da alacağım. Şimdi ikisini birden alacağım. Bak bak hepsini birden alacağım şimdi. Hepsini tek seferde alacağım. Kazanıyoruz. Biraz daha savunursak kazanacağız maçı. Bu kerizler kazanamayacak. Gel buraya, alacağım onu şimdi. Bak bak nasıl saldırıyorum, nasıl saldırıyorum. Al şunu, vur vur vur. Yes, indirdik onu, indirdik onu. Götüne kodum. Lan lan ben de yanıyorum. Kaç kaç kaç, yaktılar her yeri ya. Ha, aldım aldım birini, aldım birini.
Gel buraya. Bak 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 nasıl indireceğim onu şimdi, izleyin. Tamam, indirdi onu. Bak taktik yapacağım şimdi, onları arkadan vuracağım. Bak şimdi buraya bir yere pusacağım. Kerizler beni görmeyecek. Tam burası şeymiş. Tam bak burada beni gör... Lan enemy spam yeriymiş bura. Gel buraya. Buradan spamlanıyorlar. Kaynaklarını buldum onların. Bak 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 nasıl alacağım hepsini, izleyin. Ağzına. Lan 17 canım kaldı.